Selam, bu benim kendi bulunduğum ofisin videosu. Evet, bazı kişiler düşünebilir ofisin nasıl. Tabii ki ofisimi şimdi göstereceğim. Önce kanala abone olup like atmayı unutmayın. Öncelikle bu benim. Gördüğünüz gibi şimdi ofisimi göstereceğim. Ofisimin benim bulunduğum yer şu anda böyle. Böyle iki kişilik bir oturma yeri var ve dışarısı var. Ve tabii ki de benim de bir oturma yerim var. Bay bay.